Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Demeyeceğim bak.
Ve bugün arkadaşlar maymuşlarla saklambaç oynuyoruz. Hoş geldiniz mallar başlar.
Hadi bakayım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Geç geç yan yana geç. <laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben onu belirtmek istiyorum. Bugün videoya çok utanç içinde başladım. Buğra her, her videonun başında girişi yaparken diyor ki yan yana geçin, biz oraya dikiyor yan yana yarrak gibi.
Oğlum ben izley izleyicilerimize göstermeye çalışıyorum ne olduğunuzu.
Hayır bu, şimdi şunu soralım.
Bak nesin sen?
Tamam, şunu soralım, şunu soralım.
Ne olduğunu söyle.
Ben e, Iron Man'le buz adam karışımıyım Benten'deki.
Hayır bu hayır.
Ama şunu sormak istiyorum izleyicilere. Ya arkadaşlar bizi yan yana görmekten mutlu oluyor musunuz? <laughs> Duralım mı öyle sabah?
Evet. Yorumlara yazın, like'ı da atın, biz sizi görüyoruz.
Onun avradı.
Bu videoları bir Pro bir Noob Discord sunucusunda çekiyoruz arkadaşlar. Siz de gelirseniz yakında başlayacak olan yeni serilerimize hep birlikte katılabilirsiniz. Açıklama veya ekranda gördüğünüz linkten katılmayı unutmayın. Siz yoksanız bir kişi eksiyiz. Buralarda oyunlar oynayacağız, eğleneceğiz. Bir kişi eksiyiz lan, gel lan.
Ne açık bu?
Ne haber kardeş?
Meto burada hiçbir şey yok.
Kanka burada saklanabilecek yer yok ki.
Aha var var var. Aha.
Abi bu doluyor mu?
Aa, yukarıda ses duydum.
Abi bu gay mi? Gay mi?
Ne o ne lan?
<laughs> Bilmiyorum onu reisi.
Bak beni kandırmayın, bu gay mi oğlum?
Aa Meto öldük.
Aa, selamun aleyküm kardeş. Orot. Açsana lan kapıyı.
<laughs>
Tutuyor, tutuyor.
Tut tut tut.
Dur sen basma bu kadar.
Camdan geldi.
Bu basma sen.
<laughs>
<laughs> Basma sen, basma basma basma. Camdan gelemez, gelemez.
Aşağı düştü, aşağı düştü.
Bak şimdi götünden
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam tamam.
Sen o kapıyı tut, ben burayı. Bir şey olursa haber ediyorum.
Tamam kapı bende, on dakika tutarız, sıkıntı yok.
Eğer buraya, o eğer buraya gelirse diğer tarafa geçip kapıyı
Ha, bak nasıl ben şimdi içeri giriyorum.
Abi yanda da kapı var ama solda.
kapatıyoruz.
Nerede?
Aa evet, orada da varmış. Şş, varmış gibi.
Başka bir yerde.
Ya <laughs> ya tamam salak.
Ha tamam tamam.
Eşek. Geldi mi, orada mı? <laughs> Abi.
Bu kadar durdu.
Yandan nasıl geliyorum?
Korktum be.
Yandan gelmiyor. Yalan konuşuyor. Bakıyorum ben. <laughs> Nasıl geliyorum diyor bir de.
Açıp bakıyorum kapı.
Bir de diyor ki nasıl geliyorum bak şimdi.
<laughs> Tehdit ediyor.
<laughs> Gelen aha geliyor.
Geldi geldi.
Dur dur gelmedi hala.
Oru.
Aa düşecek.
Gelemez.
Geldi, kaç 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 abi kaç.
Meto. Meto kapıyı diğer taraf. Meto kapat.
Oru.
Tamam dur dur.
Oğlum açsana sana kapı.
<laughs> Diğer taraf geliyor.
Dur.
Flash at abi, içeri flash at.
Dur. <laughs> Tamam. <laughs> Güzel güzel. Enayi burada oyalıyoruz işte.
Yandan gelecek abi.
Gel, gelen giden yok Meto.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelen giden yok.
Yiğitler can verir yurdu yaşatmak için.
Ya Mertcan abi.
Şuradan hemen şuraya. Bu.
Bakkala yolladı ya.
Aha.
Oo, benim araba değil mi o?
Oo.
Audi mi lan o?
Oo, Audi A beş Coupe.
Oo, Audi A beş mi? A beş Coupe galiba.
Hayalim hayalim.
Aynen.
Gelecek ya inşallah.
Niye hayalin lan? Ucuz araba, çözeyim sana.
E çöz, çözmezsen senden büyük adam yok.
Tamam, iki yüz otuz beş lira ver, çözeyim iki yüz elli lira.
Şu aşağıda bir tane top var la.
<laughs> Kaç?
iki yüz elli.
Ya kanka yok işte yani.
<laughs> O zaman nasıl çözeyim sen gerisi?
Neredeyim lan ben?
E sen bedavaya çözmüyor musun?
Tam da hayalim diyorsun. Hayalim olması için arabanın benim mesela bir buçuk iki milyon olması lazım en az.
Ya yürü git. Lan git.
Ne var mesela A beş kup.
Lan bir lan bırak lan lan.
Lan bırak. Oo, ben mekanlara gel.
Burası boş mu böyle?
<gasps> Dur, teslim oluyorum.
Buko sen böyle ooo
Ha.
Tamam.
Ne haber?
sıkıntın ne?
Şimdi benim kardeşlerim belli. Hamza Yiğit Avcı benim dostumdur zaten, doğru mu?
Seni kurtaracak mı diyorsun?
Arkana bak lan ibine.
Bak Hamo yardım et kardeşim. Hop. Hamo vurdum kafaya sala.
<laughs> Sarhoş oldu mu?
<laughs> Sarhoş ettim.
Gel.
Tamam. Buradan şimdi hemen nereye? Aha. İşte tam istediğim mekan. Ananı avradını.
Nerede lan bu?
Yamuk yılık uçuyor bunu.
Hop! Hamo geldim.
Yamulttu bu adamı lan.
Hamo geldim geldim geldim.
Yan yattı ya Ahmet.
Burada bir yer var mı Hamza? Saklanacak yer.
Ahmet gözünün önündeki adamı vuramadın lan. Yazık kafa.
Vurmadım abi, acıdım ya.
He he acıdım.
Ha.
La geldi la geldi la geldi.
Ha, bak şimdi nasıl sikiyorum seni.
<laughs>
Hayda.
<laughs> Bak şimdi.
Yamulttum diyor ki şey yaptım, acıdım. He, burada kesin bir yer var.
Uy ne yapaysın bakayım orada.
Ama teleportlu bir yer yok mu acaba map'te?
İlla
Buldum abi, burada bak.
Aysun kim lan?
He, teleportlu yer yok mu?
Kim abi?
Şey dedi ya Hamza, Aysun dedi.
aslında dedi.
Mahsun demiş abi.
Mahsuni Şerif.
Kırmızı gül.
Aha, exit.
Exit.
Oh my wow. Mahzun Gayru.
<laughs> Mahsun
<laughs>
<laughs>
Geyru. O Mahsun dayı. Ee.
Bu arada harbi hiçbir yerde ışınlanma yok.
Aa, gidiyorum ben, ışınlanıyorum da bir yerlere. Garip yani.
İşinlenme yok.
Ben uçamadım ama.
<laughs>
Aa.
Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım.
Aa, dur.
İşinlenme yok.
Aa, ne oldu?
Ama kardeş kim geçiyor dostum?
Easy.
De takarım bıçağı.
Münir geç Münir.
Helal dostum.
Dostum.
Dostum benim ya.
Hey.
Geldim işte dostum.
Ben yer biliyorum Uk abi, gel beni takip et şimdi.
Gücün. Hele ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun reis? <laughs> otuz.
Nereye abi? otuz dakika olmuş.
Sus.
otuz olmuş.
Buğra'ya videodan önce otuz geçe çıkacağım dedim dedim inanmadı.
Gel gel Uk abi la yer biliyor.
Kanka dur.
Gel beni takip et. Ya gel gel.
Ya neresi oğlum böyle giz onun.
Ya gel abi gel.
Buko gel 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 lan.
Allah çarpsın gel.
İte bak Buko. Aa, aa, Buko gel.
Neye bakayım?
La mal ne yapıyorsun lan mal?
La ayı.
Atın kafaya. Zınk onun uğradığını geri atıyor.
Ayı.
Ayı bir daha.
İşinlenme buldun mu lan Ahmet?
Hayda. Oğlum ayı diyorlar sana.
Bak Meto sen var ya harbi köpeksin. Daha ben Meto ile saklanmıyorum.
Çıksana abi.
Gitsin gelmesin bana.
Yok lan şaka yaptım.
Yok kardeş hadi görüşürüz. Tek başıma
Easy.
Şaka
saklanacağım.
Ama gel gel yer biliyorum.
yapmayalım mı sana?
Bu kadar bak gel gel yanındayım senin. Bak gel bana.
Gelmiyorum kimseyle. Herkes düşmanım.
La gel gel bak şimdi bana. İyi bak.
Herkes düşman ne?
<laughs> Hayır, Hamza hariç.
Gel abi.
Niye Hamza hariç?
Tamam.
Hamza benim dostum.
Arkana bak abi. Bak bak bana bana bak la.
Neresi annenle avradın?
Arkandayım la. Oo alo.
Ha.
Ee?
Bak.
Kaç dakika sonra açılacak bu kapı?
Hop.
Abi saklanma yeri yok ki siktimin map'inde ya.
Evet
Nasıl yok?
Kestin.
Oha bu ne?
Kestin. Yok yok
Anana.
Abi saklanma map'inde saklanma yeri yok.
gitme gitme yukarı çok çıkma.
Ben inanamıyorum şu an ya.
Ama oğlum biz bir yere geldik, yok böyle bir yerde.
Çıkma.
ya.
Anana. Bu kim?
Amına koyayım.
Ahmet sen misin bu?
Evet.
He.
Ya ananı avradını ya.
Ne oldu la, buga mı girdiniz yok?
Abi no clip yazsana abi açsana.
Heh.
Hocam ee.
Yok.
Var var oğlum abi.
Ben açarım abi.
Tamam Ahmet sus, burada kalırız. Bu salak bizi göremez.
Oğlum biri uçuyor havada.
Tam o şey o şey o şey şu şarkı mı? Tamam gitsin orası.
İşinlenme buldum da oradan git.
İşinleme ver.
Aa.
<laughs> İşinlenme.
İşinlenme mi?
Tamam biz saklandık bu arada. Çok mükemmeliz şu an. Atma oğlum atma.
Atma.
Tikik. Mertcan Bey ne yapıyorsunuz ya? Dostum. Dostum Mertcan ve Hamza ya he. Can dostlar.
Dostluğum yaşar mı diyorsun abi?
Dostum Yaşar benim ya.
Yaşamaz.
Oh mekan da güzel. Şu kayalıkların tepesine çık.
Oo.
Ananı aldım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Tamam bir enayi öldürdük.
Aha.
Lan işinlenemedi.
Yardım yardım yardım. Tamam o da yamuldu.
Adam işinlenemeden gitti.
Meto çık, Meto çık.
Ananı sikeyim.
Hop.
Ne oluyor? Bu kim? Tam dur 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 benim benim.
Tamam.
Benim.
Abi
<laughs>
Allah.
sensin diye öldürmeyeceğiz mi?
Fizik fizik. Tam dur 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 bir şey diyeceğim sana. Abi hemen öldürmeyi.
Bir ısırık alam abi, ısırık alam.
Tam da hemen öldüreceğim mi ya?
Güzel.
Isırık alam.
Ana tam vurma vurma tam vurma. Vurma bir şey anlatacağım.
Ha,
Sana bir
Geber yat
anlat abi.
şey anlatayım.
aşağı öl.
Hikaye var.
Şimdi bak bir şey anlatacağım sana. Hikaye. Son bir hikaye kardeş. Hop. Annen için. Hop bak ananı siktir.
Hayda.
Bakkalı mı attı?
Hop.
Yo, bilerek öldürmedim ya.
Anan.
Aha.
Ama şimdi öldürdüm abi.
Ya eminim bile.
Hazır mısın?
Bilerek öldürmemiştir ha.
Hadi siktir. Buko geliyor Buko.
Ne yapıyorsun abi?
Bir
Onun siki kafana
Meto!
şey yaptı, ışınlandı.
attı.
Bir şey yaptı.
Hayır.
Noclip açtı.
Işınlanmadı yok, uçtu uçtu abi uçtu.
Işınlanmadı ha.
İşinlendim abi, işinlendim.
Lan ne oluyor?
Uçtu.
Bilmiyoruz abi.
<laughs> Yine Hamza dostum.
Yine Hamza kazandı. Hamza kral kardeşim ya.
Helal olsun Hamza'ya be.
Aa,
Helal be.
Dostum geçti.
Kral kardeşim ya.
eyvallah eyvallah.
Dostum dostum.
Kral ya.
Erkek sen beni geçir lan.
Ahmet değil yine Münir tekrar ara.
Ya erkek sen beni geçir.
Eee helal olsun be.
Oy.
Helal dostum benim.
Eyvallah.
Can dostum.
Beyler otuz üç geçiyor bak ya.
<laughs> üç dakika
Geçti hocam.
<laughs>
Mesai
Bir
rotarlı reis.
mesai.
dakika geç.
Beyler bir gelsenize.
Yani
Bir yer biliyorum öyle böyle değil.
Bir şey diyecektim daha. Hadi neyse.
Gel gel Ham Meto gel. Burayı ben buldum gel. Bak bunun üzerine çıkıyorsun zıplıyor.
Ha, benim yeri gösterecek kesin.
Hayır hayır bunun üzeri. Aha.
Oradan nereye gitti lan?
Bu da karşısına geçti la.
Ya burada yok mu amına koyayım ya?
O.
Yer yok ya. Böyle harita.
Abi bu ne? Hep suya mı gireceğiz ama?
Ama ben burada takılmak istemiyorum ya.
Ya bu ne?
olmaz mıyız lan burada Buğra?
Yok bu olmuyor da kötü ya.
Yok yok olmuyor abi. Kötü.
Aha şu karşıya nasıl geçiyoruz acaba?
Bu ben oranın yerini biliyorum abi.
Bak kırmızılı.
Gel şimdi.
Nerede?
Yemin et la, yalan sallıyorsun ha.
Gel gel gel.
Yalan sallıyor mu sallamıyor mu?
Abi gelecek ya, gelecek ya.
Yok yok bunu.
Oğlum oraya çıkamıyoruz ki.
Tabii kesin buradan bak. Hop.
Hayır bak bu zıplatıyor zaten.
Nasıl zıplatıyor?
O zıplatıyordu bak, onun üzerinde bir çıksana bir he. Çık bakayım. Ne oldu?
Ne amına çimento mu yapıyor?
Bugo boğuluyorsun lan buradan.
Tamam. Yemin et.
Yok abi boğulma yok.
Vallahi boğuluyorsun.
Aa sıkıntı.
Ne bok yapıyor? Aha yer buldum tamam.
Aa bunun tepesi.
Abi oraya nasıl çıkacağım?
Aha bak gidiyor.
Aa.
Burada kesin bir şey var ya. Net ya. Aha şifre var.
Pislik ne?
Şifreli bir yer var burada. Ama şifre yazmıyor.
Selamünaleyküm. Ben şifreyi biliyorum gel. bir dört beş altı.
<laughs> bir dört beş altı şifreyi bayağı iyi biliyor kral. Ne oldu lan? Herkes tryhard'a bağladı galiba ha? Sustunuz.
Aa gel la bir şey var.
Geldi geldi eşek geldi.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Buraya mı geldi?
Sıkı kafkef. <laughs> Sen giderken.
Ben giderken adımlarını sayarım.
Hey ya.
Heyhat. Orada niye hayat demiyor de heyhat diyor.
Niye abi?
Aha.
Mertcan abi de bilmiyor ki.
Attığına sesleniyor.
Beyler bir yer bulmuşum, yok böyle bir şey.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi siktir git.
Unforgiven. Ölüyordun amına.
Tamam. Dostlarım umarım ölmezsiniz ya.
Bekle orada bekle.
Umarım yine biz kalırız değil mi dostlarım?
Hadi gel hadi götün yiyorsa buraya gel hadi.
He?
Bu dost kelimesini çok... Oğlum otuz altı geçiyor.
Dostlarım.
Eyvah.
Ee, ne oldu atlayacağım falan mı zannet?
Umarım hiçbiriniz ölmezsiniz dostum. Ama ben yaşarsam sıkıntı.
Yaşar ya.
<laughs>
Nere lan zülfü?
<laughs> İfas oldu.
Hadi ya Münir öldürsene şu itleri. Hepsi benim düşmanım da. <laughs>
Ne dediğini bilmiyorum.
Kesin yine bir yer buldu var ya yüz.
Lan kes! Lan bırak! Bunlar hepsini öldür ya. Hepsi geçsin. Gerizekalı Hamza da geçsin.
Pislik ne ya?
Meto da, Ahmet de.
Ben atlıyorum hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
<laughs>
Oo.
Hadi ya Münir öldürsene şu itleri artık.
Dur abi dur, sakin ol sakin ol.
Hamza'ya böyle şey yaptım iki ağladı, beni geçirmedi. Yoksa beni geçirirdi bu it. Ne oldu ama?
Enayi diyorsun abi.
Enayi ama.
Yeah.
Köpek. Beni geçirmek için can atardın lan normalde. Hayvan.
Yeah.
<laughs> Hakaretlere baksana.
Yok ya işinlenme yok.
İşinlenme bulamadık.
İşinlenme.
Selamünaleyküm.
Aha.
Oy Hamza gitti.
Selam kanka.
Bir kişi dead. Eski dostum mu ölüyor yoksa? He?
Kesin dettir abi.
Eski dostumu vurun lan.
E, sen orada yer değiştirmezsen öldün şu an biliyorsun değil mi?
Lafa baksana eski dostum vurun lan.
<laughs> Ra-
İkinci amına.
Öldür lan oğlum. Öldür oğlum öldü.
rahatlığa bak. Eski dostum biri de çatılarda mı geziniyor? Nerelerde ya? Ha, eski dost. Meto.
Oğlum Hamza ne bakkallar atıyor ha.
İzlemek isterdim sizi dostlarım.
Yerim la onun bakkallarını.
Neredendi lan? Neredendi lan?
İstemek isterdim sizi.
Ananı.
Yerim onun bakkallarını.
Ama izleyemem. Ayrı yerdeyiz. Ayrı düştük.
Sen de madene mi gittin lan kayaların altında?
<laughs> Yok bir yere gittim de çatı katı gibi bir yer.
Çatı büyük ihtimal, bilemiyorum. Uçarak mı gittim anlayamadım.
Hocam bayağı çatıdasın.
Muhab- muhabbeti tam çözemedim. Muhabbete dahil oluyorum da. Neredesiniz?
Şey diyeceğim daha.
Neyse abi.
Oo. Hadi be Münir ya, şunları öldür de arasınlar köpekler.
Dur abi bulacağım, az bir şey kaldı.
Ben geleyim de gezineyim biraz ya. Neredelermiş?
Bayağı geziniyor, olduğu yerde duruyor.
Oo. Ee?
Ne abi?
Buğra abi araban sıfır mı ya?
Ne oldu?
Çatılar güzel ya. Çatılar var ya, uçarak iyi gidiliyor. Ben de gitmek isterdim.
Araban sıfır mı?
Ha
Araban.
Kayanın altında ne işin var lan senin orada?
Haya hayalim neydi biliyor musun? Uçarak çatıya çıkmak. Tek hayalimdi biliyor musun?
Senin dağların altında ne işin var onu söyle bana.
Ben, bence abi
Dağların altında dedim kanka. Ya keşke.
bence hayalin iyi bir böyle Audi almaktı bence.
Ayıp ediyor abi.
Ya benim hayalim çatıya uçmak da işte hala uçamadım. <laughs> Ama uçan belki Münir olur.
Belki abi.
Belki Münir hayalini gerçekleştirir.
Ya hocam video çekiyor.
Ya beni vurabilecek adam doğdu mu lan?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Dur, dur tamam tamam bir sakin ol, bir sakin ol lan bir dur.
<laughs> Hayır.
Dur abi biraz canını düşüreyim de.
Lan bırak. Tam bir dur, tam bir dur.
Lan bırak. Öldür, öldür.
Ben sana <laughs> gönderdim gönderdim.
Acıma oğlum, acıma yetime, döner koyar göt deliğine oğlum.
Buğra buralarda.
Sakın.
Buğra buralarda. Allah aşkına.
Acıma. <laughs> İşte öyle ölürsün oğlum. İt gibi sürün orada şimdi.
Buldum.
Öldür Münir. Ela. Aha nereye gitti? Münir niye öldürmedin?
Uğur abi hile açmış.
Dur dur Buğra kayanın altında Buğra'yı bulalım.
Hangi kayada abi, hangi kayada? Götür öleyim.
Andas yedi. Gel gel.
Aya değil, araba araba.
Aa.
<laughs> Benim
Münir, ay Ahmet, Münir, bulun abi bulun kayanın altında mı?
benim kayaları vereyim Meto. Sus Meto, konuşma.
Ahmet onu bulmadan ölürsen sana
Oo hocam Allah korusun.
Allah hakkımı helal etmiyorum sana Ahmet.
Aa. Benim dediğim gibi dostum olmaz kardeş.
Bul onu, bul onu.
<laughs> Ben dostlarımı
Nerede lan bu?
Oralarda en son.
yem ettim. Sizi yem ettim. Sizi öldürmek için yaptım.
Dur abi oraya bir E bassana.
Orada değil, oradan değil, çıktı oradan. Exit'te de değil.
Dur abi sola bir
Orada da değil, orada da değil, orada da değil.
Nerede amına?
Sizi öldürdüm ben.
E bassana sola.
E'ye bassana sola, bir şey yap.
Yok abi bir şey.
Ben sizi öldürdüm. Hamza'yı bilerek dostum dedim beni
Ya nerede bu amına?
Ahmet,
geçirmesin diye.
Oo.
Ahmet bul onu.
Öldür. Öldür. İşte bu ya. Lanetim geldi demiştim. Yakın zamanda geliyor da demiştim.
Bu gerizekalı ne yapıyor? Aynen Münir arkadan dolaş yakalarsın.
Ahmet bul onu Ahmet.
Hadi Münir. Hadi Münir.
E'ye bas her yere, barbekü mangala bak.
Aha buldum.
Audi'den. Bul onu. Hayır şey yap şey yap. E, çimentoların oraya git bir şey yap. Hayır,
Aha. Oğlum dur dur burada dümbük.
bir şey açıldı, bir şey açıldı arkanda geri zekalı.
Dümbük dur.
Ha burada lan işte salak.
Kesin burada. Yüzde yüz orada. Aa orada.
<laughs> Buldum Mete abi kesin.
Eyvah.
Helal olsun.
Abi götür onu, onu öldüreyim.
İçimin yağları eriyor.
Hayır, onu niye öldürmedi?
Öldür öldür.
Öyle bir şey yapamazsın.
Yakalayamadım ki, yakalayamadım.
Öldür.
Münir harbi öldür, görüp de öldürmeyen hoş dedik.
Öldür. Öldürmeyen orospu çocuğu.
Beni görmedi ama.
Öldürmeyen orospu çocuğu.
Onun
<laughs> Nereye?
Oha. Oha.
Oha ben bir yer gördüm lan. Oha beni izle ama o.
<laughs>
Burak sokaklarda geziyor.
Oha.
Tuvaletlerin orada, tuvaletlerin orada yardım et.
Oo Buğra Aras.
Havuz keyfi yapıyor lan çocuk.
Gel buraya. Gel buraya. Münir gel şunu öldür kardeşim. Önden giden.
Hayır hayır onu öldü.
Oo öyle bir şey mi var ya?
<laughs> Easy.
Böyle bir şey mi var?
Arkadaşlar lanetim ne oldu? Bir gün gelecek dedim. O gün bugün enayileri kullandım, attım çöp kutusuna.
<laughs> İlk attım Mertcan'a.
Daha fazla saklanmak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.